Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayı burç öngörüleriyle sizlerleyim. Her hafta olduğu gibi, her ay olduğu gibi yine bu ayda Ekim ayında burçları neler bekliyor tarot öngörülerimle sizlerle beraberim. Aslan ve yükselen aslanlar, ay burcu aslan olanlar, Ekim ayında sizleri neler bekliyor? Hangi enerjilerle karşılıyorsunuz? Neler yapmalısınız, yapmamalısınız? Bununla ilgili öngörülerimi paylaşacağım. Öncelikle güzel bir Ekim ayı diliyorum tüm aslan burçlarına. Bakalım aslanları neler bekliyor, nelerle karşılaşabilirler? Bununla ilgili öngörülerimi paylaşayım. Evet, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz ki kanaldan akan enerjiye uyumlanabilmek adına ve yine dengeyi korumak adına da abone olup beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Sizlerin yaptığı beğeni ve yorumlar, abone olmanız ücretsiz ama birçok kişiye ulaşmamızda vesile oluyorsunuz sizler de. Ve tabii ki tüm abonelerime özel bütün videolarım. Bunu da belirtmiş olayım. Abone olmadan izleyip geçmeyiniz lütfen, önemli. Çünkü abone olmadan izleyenlerin sayısı çok çok fazla. Ee, bir tuşa bakıyor ve saniyelerinizi alır. Lütfen abone ol butonlarını ve sonraki videolardan da haberdar olmak için bunu yapınız. Hadi bakalım aslanlar, enerjileriniz ne olacakmış sizin? Eğlence. Hmm. Güzel. Evet, aslan ve yükselen aslanlar, ay burcu aslan olanlar <clears throat> Ekim ayında <clears throat> çok pardon. Ekim ayında güzel, eğlenceli süreçler geçirebilirsiniz. Eğlenebilirsiniz. Eğlenmeyi isteyebilirsiniz. Artık çok sıkılmış olabilirsiniz. Ya ben de bu ay hayatımı yaşayacağım artık deyip e, çok güzel, eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz. E, böyle bir enerji geldi sizler için. Eğlenmenize bakın. Güzel bir ay sizi bekliyor. Eğlenmenize bakın. Bakın, hep tabii ki sıkıntılarla gitmiyor hayat. Biraz da kendinize zaman ayırın. Kendinize iyi gelen şeyleri yapın. Ee, eğlenmenize bakın. Aslan burçları. <clears throat> Hmm. Bir karar aşamasında olabilirsiniz. İki şeyle ilgili onu mu yapsam, bunu mu yapsam, ona mı karar versem, buna mı karar versem gibi bir durumla iki şey sizi zorlayabilir. Kararsız kalabilirsiniz iki şey açısından. Ama tabii ki sizin için hayırlı olana karar vereceksiniz burada net olarak ve sonrasında tüm hayallerinizin, isteklerinizin ve dileklerinizin kabul olacağı güzel enerjiler sizinle beraber olacak Ekim ayında. Joker kartı gelmiş çünkü burada tüm fırsatların ve tüm güzelliklerin <clears throat> size aktığı bir ay olacağına işaret ediyor. Verdiğiniz karar neyse doğru vereceksiniz. Eğer şüphede kalıyorsanız doğru. Değnek kraliçesi demiş. Burada aslanların dişil enerjilerinin çok aktif olduğu, eylem yapmak isteyeceği, adım atmak isteyeceği, hamlelerin çok yoğun olduğu bir ay olacak. Ve tabii ki yine e, bu e, dişil enerjilerden gelecek hamleler de çok yoğun. Eril enerjiler için de söylüyorum. Birçok hamle yapılabilir, birçok e, adım atılabilir bazı durumlarla ilgili. Adımların ve hamlelerin çok yoğun olduğu bir ay sizi bekliyor burada. Aslan ve yükselen aslanlar. Vallahi güzel hamleler gelebilir. Siz de güzel hamleler yapabilirsiniz. Hayatınızı değiştirecek hamleler de yapabilirsiniz yani. Düşünüyorsanız, kafanızda varsa bunu e, bu ay bu enerjiyi değerlendirin derim ben. Aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslan olanlar. Özellikle dişil enerjilerine seslenmek istiyorum buradan. Evet, bakalım devamında ne gelirmiş. Hmm. Çünkü bir şeyleri hep ertelediğinizi söylüyor. Neyse hayatınızda ertelediğiniz, ötelediğiniz, sonra yaparım dediğiniz ve bir türlü hazır hissetmediğiniz konular, durumlar, olaylar neyse bununla ilgili hamle yapmanız gerekiyor. Artık ertelemeyeceksin diyor. Ertelediğin için diyor, içinde de birçok psikolojik sıkıntılarla maruz kalıyorsun ve birçok sorgulamaya da geçiyorsun diyor aslan burçları. Kendinizi belki sorguluyorsunuz. Neden yapamıyorum? Sonra da pişman da olabiliyorsunuzdur. Adım atmaya karar veremiyorsunuz. Yani istiyorsunuz ama bir türlü yarın yaparım, sonra yaparım erteliyorsunuz ve öteliyorsunuz. Belki cesaret edemiyorsunuz, belki güvensizsiniz. O yüzden de hep yalnız kalıyormuşsunuz. Bakın, yalnızlık, yalnız kalıyormuşsunuz. Kendinizi yalnız hissediyormuşsunuz. Belki bir ilişkiye başlayacaksınız. Birini hayatınıza alamıyorsunuz. Erteliyorsunuz, öteliyorsunuz, netleştirmiyorsunuz. Sallantı da gidiyor. Ve yine yalnız kalıyorsunuz. Karşı taraf sıkılıyordur. Tabii ki e, sabretmiyordur, gidiyordur. Yani bırakıyordur, gidiyordur. Birçok alanda belki ciddileşmeye gideceksiniz e, ilişkinizde ama bir türlü ciddileşemiyorsunuz. Emin olamıyorsunuz kendinizden ve erteliyorsunuz. Karşı taraf ciddi düşünüyor ve burada da sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. İş alanınızda da yansıyor olabilir. Bu aile konularınızda da yansıyor olabilir. Ertelediğiniz ve ötelediğiniz durumlar önünüze düşebilir ve hep yalnız hissedebilirsiniz. Çünkü yalnız hissettiğiniz durum ve konular hep ertelediğiniz konularla ilgiliymiş. Orayı bir açın, orayı bir değerlendirin, oraya bir e, masaya yatırın. Bir bakın bakalım hayatınızda neyi ertelediniz, neleri kaybettiniz ertelediğiniz için. Onu bir sorgulamanız gereken bir e, ay olsun sizler için. Ertelemeyin, ötelemeyin. Her şey zamanında çünkü ertelediğinizde fırsatlar kaçar gider biliyorsunuz ki. Peki melek mesajı ne dermiş? Aslan ve yükselen aslanların melek mesajı ne der?
Ateş Kraliçesi dedi. Hmm, kendinden emin, sıcak, akıllı, minnettar dedi. Kanatlarını açarak uç. Kabiliyetlerinin farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Bakın burada sizin diyor aslında e, kabiliyetlerinizin farkına varın. Çok kabiliyetli birisiniz diyor. Birçok işte başarı sağlayabilirsiniz. O potansiyel var sizde diyor. Ama sen bunun farkına var diyor. Yapamayacağını düşündüğün şeyler değil diyor. Bağımsız ve yaratıcılığını savun diyor. Birilerinin etkisi altında kalma. Birilerinin yönlendirmesiyle gitme. Hayatı öyle yaşama. Baskı altına girme. Neyi istiyorsanız bağımsız bir şekilde kendinize özgü yapın. Ve sizin kabiliyetiniz bunun için çok çok fazla üstündeymiş. Kanatlarınızı açın diyor. Ve kabiliyetlerinizin farkına varın diyor. Melek mesajı güzel geldi. Alın ve kabul edin bence. Sizin için güzel bir melek mesajı oldu. Evren ne söyler peki aslan ve yükselen aslanlara? Bakalım evrenin mesajı ne olurmuş? Kutlama. Hmm. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil. Neşeyle dolma vakti dedi. Kutlayın. Ee, sağlıklı olduğunuz için şükredin, tevekkül edin. Ve kabullenişte olun. Ee, kendinizin farkına varın. Sağlıklı olduğunuz için, bugün nefes alabildiğiniz için e, dua edin. Ve kendini içinize kapatmayın, içinize dönmeyin. Neşeyle dolma zamanıymış. Eylül ayında, Ekim ayında pardon. Zaten eğlence dedi burada. E, açılın dışarılara, yelkenleri açın, gezin, tozun, e, size iyi gelecek şeyleri yapın. Burada kendinizin potansiyelinize farkına varabilirsiniz o şekilde. Peki aşk kartı ne der? Bir de oradan mesaj alalım. Aslan ve yükselen aslanlara. Seni üzmekten korkuyorum dedi. Hayatınızda ve kalbinizde niyet ettiğiniz kişi kimse, hayatınızda olsun olmasın sizin niyet ettiğiniz kişi seni üzmekten korkuyorum dedi. Sizin e, incileceğinizden, kırılacağından e, korkan, endişelenen bir kişi var burada. Sizi üzmek istemeyen, incitmek istemeyen, kırmak istemeyen birisi var burada. Böyle bir mesaj geldi. Sizi üzmek istemiyormuş. Belki yaptığı her şeyi sizi üzmemek için yapıyor. Ee, belki uzak duruyor. Sizi zarar görmemeniz için de uzak duruyor olabilir. Aslan ve yükselen aslanlar. Ekim ayı tarot öngörülerimiz böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir ay diliyorum her birinize. Tüm hayallerinizin, isteklerinizin, dileklerinize kolaylıkla ulaşacağınız, sorunlarınızın, sıkıntılarınızın, dertlerinizin, kederlerinizin de kolaylıkla sizden uzaklaşacağı bir ay olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.